Bir, başla! başladık. ahmet. Evet. Ahmet var bir dur, şey yok. Dur, bir, şeye, bir şey yok. Bir bir şey yok.

Dördüncüsünü düzenlediğimiz Lazralı şampiyonasına katkısı bulunan bütün herkese teşekkür ediyoruz. Dikkaya köyü itibariyle üç köye ayrılmış. Güllü köyü, Beyice köyü ve Dikkaya köyü olarak Dolayısıyla biz bu köylerimizi tekrar birleştirmek, var olan kültürümüzü yaşatmak, yeni nesillerimize aktarmak. Eskiden köyler arasında, mahalle arasında, evlerin arkasında oyun şeklinde düzenlenen tahta arabalarıyla biz büyük bir organizasyonla bunu kültür haline getirmeye çalıştık. Ee, Ankara'dan katıyorum ben. Normalde burada yaşıyorum. Tahtadan kendimi arabalarımızı yaptık. Yani çok heyecanlı, çok zor bir yarış zaten. Zorlanıyoruz ama e, hakkımızı veriyoruz yani. Çok da güzel bir organizasyon. Çok memnunuz. Arabamı kendim yaptım ve tahtadan yaptık. Sırf bazı ağaçlardan kaynaklanarak ondan e, e, bazı malzemelerimizi ağaçlardan bazı malzemelerimizi de çividen, e, arabanın lastiğinden falan e, tekerleğin etrafını sararak bir araba e, üretiyoruz. Efuriyeli yok. Limiti yok. yok, oksijen yok. Tam gaz ileri. Evet. Bak o 15. Şunca... Ee, yukarıdan rampadan aşağı inerken çok süratli gitti geldik. Yukarıdaki virajı döndüm. İki kişiye düştüler yukarıda. Ben hemen toparlandım kendimi. Birden izlandım. Sevinç buraya kadar geldim tam finişe çıkarken. Ee, bir anda heyecanlandım. Elimi kaldırınca düştüm. Tamam. Tamam, bunlar var. Evet. Yarışmanın. Allah, tamam. Daha yeni şampiyonu babası <laughs> bir etti. Daha yeni şampiyonu. Var. İnşallah bundan sonra bu gibi yarışlar devam edecektir. Be karıskacımızı hayırlı olsun.